İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'ne hoş geldiniz. Hadi Liderler Kulübü bakış açısıyla kampüs turuna.
Burası yıl boyunca ders aralarında arkadaşlarımızla oturup sohbet ettiğimiz, oyunlar oynayıp eğlendiğimiz bahçemiz.
1866 yılında yapımı tamamlanan bu görkemli yapı, 1923 yılında İstanbul Üniversitesi'ne tahsis edilmiş olup günümüzde de rektörlük tarafından kullanılmaktadır.
Beyazıt Yangın Kulesi ilk olarak Osmanlı Devleti döneminde İstanbul'da çıkan yangınları haber vermek amacıyla 1749 yılında 85 metre yüksekliğinde ve ahşap olarak inşa edilmiştir.
Beyazıt Yangın Kulesi 180 basamaktan oluşmaktadır. Peki 1828 yılında bugünkü görünümüne kavuşan Beyazıt Yangın Kulesi'nde yanan farklı ışıkların ne anlama geldiğini biliyor muydunuz? Şimdi gelin o renklerin ne anlama geldiğini bir bakalım. Beyazıt Yangın Kulesi'nde ışıklar mavi yandığı zaman havanın ertesi gün açık olacağını, yeşil yandığı zaman havanın ertesi gün yağmurlu olacağını, sarı yandığı zaman havanın ertesi gün sisli olacağını, kırmızı yandığı zaman ise havanın ertesi gün karlı olacağını bildiriyor.
Gün içerisinde çeşitli spor faaliyetlerini gerçekleştirdiğimiz ve çeşitli turnuvalar düzenlediğimiz sahalarımız, çay, kahve, yemek gibi ihtiyaçlarımızı giderdiğimiz ve keyifli sohbetler ettiğimiz kantinimiz.
1880 yılında kurulan İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi, tüm akademik ve idari birimleriyle birlikte İstanbul Üniversitesi Beyazıt Ana Kampüsü'nde faaliyet göstermektedir. Türkiye'nin ilk hukuk fakültesi olmasının yanı sıra günümüzde de Türkiye'nin en köklü ve en prestijli hukuk fakültelerinden birisidir.
Türkiye'nin en eski ve en büyük öğretim kurumu olan İstanbul Üniversitesi'nin bünyesinde bulundurduğu İktisat Fakültesi 14 Aralık 1936 tarihinde kurulmuştur.
Fakültemiz kurulduğu 14 Aralık günü çalışkanlığın, rasyonel çabanın ve verimliliğin sembolü olan İktisatçılar Bayramı olarak kabul edilmiş ve bu özellikleri bünyesinde barındıran karınca armasıyla sembolize edilmiştir.
İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nde bulunan Siyasal Bilgiler Fakültesi 1979 yılında kurulmuştur.
Bekir Ağa Bölüğü önce seraskerlik, sonrasında ise Harbiye Nezareti binasının müştemilatı olarak kullanılmıştır. Bina içerisinde aynı dönemde bir hapishane de yer almaktadır. Fakültenin simgesi haline gelen heykel, İran asıllı heykeltıraş Ahad Hüseyni tarafından bina içerisine yapılmıştır.
İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nün dışında Laleli'de bulunan Türkiye'nin ilk üniversite kütüphanesi olma unvanına sahip Merkez Kütüphanemizin yanı sıra fakülte içerisinde iki kütüphanemiz daha bulunmaktadır. Sınav dönemlerinde 7/24 açık olan İktisat ve Hukuk Fakültesi kütüphaneleri, öğrencilerin eşsiz manzarayla ders çalışabilecekleri atmosferi sunmaktadır.
İktisat, hukuk ve rektörlük binalarının tam ortasında yer alan Havuzlu Bahçe, Süleymaniye manzarası ile birlikte Beyazıt Kampüsü'nün çeşitli simgelerinden biri haline gelmiştir.
Üniversitemizde hizmet veren iki yemekhane binası bulunmaktadır. Öğrencilerin de tercihleri dikkate alınarak vegan ve diyet menüsünde bulunduğu yemekhanemizde kaliteli ve uygun yemek hizmeti sunulmaktadır.
Üniversitemizin öğrenci kartını kullanarak menüsündeki lezzetli yemeklerle manzara karşısında eşsiz bir ziyafet çıkartabilirsiniz.
Liderler Kulübü ailesi olarak Türkiye'nin en köklü üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi'nde sizleri de görmekten mutluluk duyarız. İçindeki lideri keşfet.